Selam canlarım benim. Nasılsınız? Evet, şimdi bir dilek tutalım, bir kolektif açılım yapalım mı? Evet. Lakin siz şimdi hemen dileğinizi tutun. Gördüklerimi size ileteyim. Evet. Oo. Çok gergin gördüm sizi. Çok gergin gördüm. Bu gerginlik nedir? İstediğiniz noktada ilerleme yapamadığınız için ve hala bir şeylerin yolunda olmadığı ve senin istediğin yönde ilerlemeler gelişmediği için çok büyük tepkilerim var. İçin içine sığmıyor. Lakin karşı tarafa da bunları yansıtmamak için elinden geleni yapıp hep içine atıyorsun. Hep içine atıyorsun. Ama şöyle bir durum var. Şöyle bir durum var. Çok farklı bir şekilde zamanı gelmiş artık. Çok farklı bir şekilde hayatında değişimler olacağı görünüyor. Ve bu değişimlerde ister istemez kendi kendine, hani derler ya, su akar yolunu bulur. Karşı taraftan farklı tepkiler göreceksiniz. Neden mi? Çünkü o da artık neyin ne olduğunu anlamış ve sana karşı çok fazla mahcubiyeti var. Ama bunu anlatamıyor. Bunu dile getiremiyor sana. Adım atacak. Maddi anlamda da sıkıntısı görünüyor. Kendini bir toparlayacak bu süreç zarfında, adım atacak. Hanginize mahkemelik olayı var onu bilemedim ama toparlanacak ve akışında gelişmeler olacak görünüyor sizin açınızdan. Ve çok takıntılısın ya. Sürekli kafada kuruyor. Kendi beynini yiyorsun yani. Kendi kendini yiyorsun. Uykuların kaçıyor senin. Bir anda sinirleneverebiliyorsun o taktığın kafandaki kurduğun şeylere. Toparlayacaksın kendini. Zamana bırak. Topla şu enerjini ve bir kişiden destek alacağın görünüyor. Ve canım bu seni çok özlemiş. Sizi bağlayan bir güç var aranızda. Gelecek, bir konuşma yapacaksınız ve sizin bir yere gidişiniz var. Yani bir tatil olabilir, farklı bir şey olabilir. Bir gidişiniz var. Zaten gittiğiniz yerde de konuşmalar güzel geçecek.